Merhaba. Evet sevgili Kanal 34 izleyicileri, bir canlı yayınımızdan daha Gündem Özel'de yine çok özel bir ismi ağırlayacağız. Birçoğunuzun tanıdığı ve birçoğunuza hakikaten gerek sağlık konusunda gerekse moral motivasyon konusunda destek olan bitki bilimci Sayın Recep Dağıstanlı konuğumuz olacak. Biz de sizlere konuk olacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhabalar efendim.
Merhaba. Hocam, çok kişi sizi tanıyor. Ama şöyle Recep Dağıstanlı'yı bize kendi dilinizden anlatabilir misiniz?
Şimdi tabii ki çok uzun yıllardan beri bitki bilimiyle uğraşıyoruz, uğraşmaya çalışıyoruz. Gücümüzün, kudretimizin yettiği kadarıyla. Tabii ki bitkiler bizim aslında binlerce yıldan beri hayatımızda olan ama bu son 50 yıla girerken onların önemini birçok nedenlerden dolayı kaybettiğimiz örf ve adetlerimizden uzaklaştığımızda onunla birlikte gıda rejimini de hatalı kullanıp akabinde de bitkileri çok kenara attık. Tabii bunun birçok nedeni var. Bir kere tembellikten kaynaklanıyor. Hepimiz bir basit bir şey olsun, onu içeyim, sonra 100 metreyi 8 saniyede koşayım diye hesaplıyor herkes. Öyle bir dünya yok tabii. Yani vücutun öyle bir özelliği yok. Vücut için plan, program, strateji ve disiplin gerekiyor. Biz işte bunu yıllardan beri bizi sevenlere olabildiğince çıktığımız bütün yerlerde, hem sosyal medyada veya farklı yerlerde anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü bu en zor yol. Yani zor yolu herkes seçmez. Yani kolay bir aspirin alıp veya bir herhangi bir alıp geçmek varken bitkilerle uğraşmak kimsenin şeyine gelmeyecektir. Tabii ki mutlak mutlak suretle bir hastalık olduğunda sorgusuz sualsiz doktorumuza gideceğiz, tıbbi tedavimizi alacağız, ilaçlarımızı harfiyen riayet edeceğiz. Burası konuşulacak konu değil. Burası konuşulmamalı da. Bilimsel olmalıyız. Hurafeye yer vermemeliyiz. Çünkü bilimselliğimizi kaybettiğimiz gün o zaman bizim başımıza çok daha kötü şeyler geliyor. Yani bugün hangimiz hastalandığında ne yapıyoruz? Doktoruma gidiyoruz. Ben de doktora giderim zaten. Geceliğin gecenin ikisinde başımıza bir şey gelse ne yaparız? Acil hastane, tanıdığınız doktor var, sonra gidersiniz vesaire. Ve tedavinizi yaptırırsınız. Daha sonraki süreçte Toparlanabilmeniz için, bir daha aynı şeyi yaşamamak için de doğru beslenirsiniz. Efendim bitkilerle destek alırsınız vesaire vesaire gibi devam edebilirsiniz. O yüzden dolayı biz de bu hem bilimden uzaklaşmamak kaidesiyle bitkilerle bilimin aynı anda beraber birlikte kullanılması yönünde bir araştırmanın içerisine girdik. Buna da tabii ki ne bizim ömrümüz yetecek ne de başka bir şey. Her geçen gün bilim de büyüyor. Bu tarafta da araştırılmayan on binlerce konu vardır mutlak suretle. Bu yolda gidiyoruz ama bu çok uzun bir yol. Buna bizim ne ömrümüz yeter. Sadece birlik beraberlik gereken, mozaik gerektiren bir konu. İnşallah olabildiğince faydalı oluyoruz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle hocam. Çok uzun yıllardır bir tesadüf sonucu sizi tanıma şansını verdi Yüce Rabbim bana. Ve yıllardır da her anlamda sizi takip ederim. Hiçbir zaman için alternatifi kullanmadınız. Hep bilimden bahsettiniz. Hep bitkilerin gücünden bahsederken modern tıbbı ön planda tuttunuz. Bu çizginiz hakikaten birçok insana daha da fazlasıyla güven veriyor.
Ben her zaman için söylediğim tek şey şu ki, tıbbi tedavisine herkes riayet etmeli. İlaç alınacaksa eczaneden ilacını alırsın, doktorun yazar onu alırsın, o ilaçları kullanırsın. Bir daha tekrarlamaması için bitkisel ürünler kullanabilirsin, gıda rejimi yapabilirsin. Bunlar doğal olan, normal olanı. Ama bir sıkı, başın ağrıyor, ya tabii ki ilaç alacaksın. Nasıl başka? Tabii ki %100 ilaç alman gerekiyor. Ama farklı farklı evreleri vardır, farklı farklı türleri vardır. O doktorunuzun tavsiyesine göre ya da size ne iyi geliyorsa onu kullanırsınız. Migreniniz varsa hangi ilaç varsa onu kullanırsınız. Başınız ağrıyordur ya da dişiniz ağrıyordur. Tabii doktor size niye tavsiye etse onu kullanacaksınız. Ama daha sonraki süreçte bir daha böyle bir şeyin olmaması için bitkilerden destek alınabilir. Bak bu tamam, burası güzeldi. Ama siz böyle kritik bir seviyede taş düşürüyorsunuz. Tabii ki gerekli ilaçlarınızı alıp yanında yoğurt suyu kullanabilirsiniz. Çok güzel. Burası güzeldi. Ama tek başına bu tarafa geçerseniz birincisi canınız yanar. İkincisi de hastalığınız daha kötüye gider. Çünkü bizim birçok yapımız, hayatımız, yaşam tarzımız değişti. Yemek yeme yöntemlerimiz değişti. Şimdi şurada konuşsak hep beraber, yeni nesile sorsak en son ne zaman tarhana çorbası içtiniz diye soru işareti, cevap çok tehlikeli. Yani veya ne zaman nohut yediniz? Ne zaman yeşil mercimek yediniz? Mesela örnek için vücut için gerekli. Hep bulgur pilavı bilen var mı diye erişte ne zaman yediniz deseniz hepsi muamma. Çünkü bakıyorsunuz Bir yere gidiyorsunuz, sulu yemek yapılan yerler çok az, sayısı az. Hep hazır gıdalar olduğu için insanlar da hazır gıda tüketiyor. Tabii bunun bedeli daha sonraki süreçte sağlık açısından zarar olarak ortaya çıkıyor. Ama tabii ki insanın canı çeker, yersiniz. O başka bir şey. Ben de canım çektiğinde gidip yiyorum. Yemiyorum demiyorum ki, yiyorum ama olabildiğince yapabildiğim süreç içerisinde de doğal gıdalara, memleketten gelen veya iyi yapan firmaların ürünlerini kullanıyorum. Bu hani ille de her şeyi bu tarafa atın, o doğru değil. O çünkü olmaz. O öyle bir dünya yok. Sadece sağlığınıza bir plan program dahilinde bakarsanız sorunları çözersiniz. Ben böyle düşünüyorum. Yani bitkisel ürünleri ve bitkileri, gıdaların kullanılmasını mutlak surette hasbelkader değil, kişinin kilosuna, kişinin yaşam tarzına, kişinin herhangi bir hastalığı var mı? Yani örnek hastanın bir tiroid sorunu var. Siz bir şey veriyorsunuz. Verdiğiniz şey tiroidinizi etkiliyor. Onun doktor ilacını yazmış.
Evet.
Düzenli olarak sen bunları kullanacaksın diyor. Onu kullanıyor. Sen ona destek verip yani daha rahat bir yaşam için verdiğin şey tam ters tepebilir. Onun için verilen şeylerin mutlaka uzman desteğinde yapılması gerekir. Hasbelkader gider bir yerden alırsınız. Yani bizde var ya ülkemizde bana iyi geldi sen de kullan. Şimdi problemin en büyük zor kısmı burada başlıyor. Çünkü herkese iyi gelen, size iyi gelen bana iyi gelmez. Siz acı biber yiyebilirsiniz, ben yiyemem.
Evet.
Siz karabiber yiyebiliyorsunuz, ben yiyemiyorum. Siz sirke kullanıyorsunuz, ben sirke kullanıyorum, siz kullanamıyorsunuz gibi vesaire. Bu birisine kekik iyi gelir, öbürüne gelmez. Kullanamıyordur. Birisi nane içer, birisi ben nane yiyince bana diyor alerji yapıyor. Şimdi alerjik etkiler var, vücudun kendi yapısı var. O yüzden dolayı bunları bir plan program dahilinde yapıldığı takdirde sağlıklı yaşam, uzun yaşam formları konusunda büyük başarılar imza atıldı. Özellikle kadınlar cildinin güzelliği, saçları için mutlaka kozmetik sanayi bu ile ilgili çalışıyor. Onunla birlikte beraber bunların da kullanıldığı bitkisel ürünlerin de kullanıldığı takdirde cildin güzelleşmesi, temizlenmesi, cilt hastalıklarının giderilmesi konusunda daha başarılı olunur. Sadece söylemeye çalıştığım şey şu: eğer imkan ve şartlar olmasaydı evet bitkisele giderdik. Yani sadece onlara, ama ülkemizde her şey var. Yani ilaç sanayi iyice gelişmiş bu konuyla ilgili. Onlar da kullanıyorlar sonuçta bitkileri. Ama az ama çok kullanıyorlar. Formların içerisinde var. O yüzden dolayı yani Tıbbi tedavi ya da kozmetik sanayini beraber ne yapılıyorsa onun yanında siz gıda rejiminizi güzel kullanırsınız, sağlıklı beslenirsiniz. O da zaten cilt güzelliğinizi yapar. Veya herhangi bir hastalığınız vardır. Zaten ilaçlarınızı alıyorsunuz, doğru da besleniyorsunuz. Sporunuzda o yavaş yavaş, hiç yormadan, yani abes iştigal etmeyecek o sporda. Yani seni yormaması lazım. Birlikte yapıyorsunuz, bir bakıyorsunuz belli bir süre içerisinde sağlığınıza kavuşuyorsunuz. Kavuşanların hepsine sorsanız aynı şeyi anlatıyor zaten. Tıbbi tedavimle birlikte doğru beslendim. Kendisini uygun gördüğü, kalbinin gönlünün yattığı bitkisel desteğimi aldım, iyileştim. Peki burada bu kişinin iyileşmesinin ana formu nedir? Bir, doktorudur. İki, tıbbi tedavisini harfiyen riayet etmesidir. Bir alıyorsun, bir almıyorsun. O doğru değil. Orada yazmış sana, onu düzenli kullanacaksın. Saat ne yazıyorsa onu da kullanacaksın. Bitkiseller konusunda insanlar şöyle düşünüyor. Sihirli değnek var birisinde. Dokunacağım, ben koşmaya başlayacağım. Bu yok. Bitkilerin böyle bir gücü yok bir kere. Bitkiler yavaş hareket eder ama doğru hareket eder. Burayı iyi anlarsak daha rahat bir yaşamımız olabilir diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle haklısınız hocam. Ve anlatmış olduklarınızın içerisinde iki konu var ki ben buna tüm yüreğimle ve tüm gerçekçiliğiyle katılıyorum. Neden? Kızımın bir kansızlık problemi vardı ve sizden destek almak istedim. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Evet.
Siz olayı gerçekten kökünden çözüyorsunuz. Çok kürünüzle birlikte çok sağlıklı bir diyet programı hazırlıyorsunuz. Şimdi birincisi bu. Öncelikle kürünüz devam ederken hazırlamış olduğunuz bu sağlıklı beslenme planıyla aslında ikinci konuya geçiyorum şimdi. İkisi bir arada oluyor. Kızımın cildinde de bir takım problemler vardı. İşte akneler vardı, saçlarda kepeklenme vardı, hafif bir egzama vardı. Kansızlığı biz tedavi etmeye çalışırken bir baktık onlar da kendiliğinden normal rutinine girdi. Çok ciddi bir sağlık hali oluştu. Şifa oluştu. Bunlar her ikisi çok çok önemli. O yüzden de sadece ben değil birçok kişi bu konuda size minnettardır diye düşünüyorum.
Şimdi çok teşekkür ederim. Yani zaten kan temizlenince vücut da temizleniyor. Sonuçta bütün sistem bu. Hani biz bunlarla ilgili konuşurken diyoruz ki doktor, cildiye uzmanına gittiniz veya hangi doktorunuza gittiniz.
Size ilaçlarınızı verdi. Onları düzenli kullanın zaten. Onu kullanıyorsun. Onunla birlikte doğru besleniyorsun. Şimdi biz burada 3-5 kişi oturuyoruz. Hepimiz sağlıklıyız. Biz der miyiz? Hadi gidelim doktora bir kendimiz. Tabii ki düzenli doktora gidilmesine fayda var. Kesinlikle düzenli olarak doktorunuza gideceksiniz. 3 ayda, 6 ayda bir nasıl uygun görüyorsa doktorunuz düzenli kontrollerinizi yapacaksınız. Vermiş olduğu vücudunuzun eksik vitamin mineralleri varsa gideceksiniz eczacınızdan. Söylediği yerden alacaksınız veya neyse. Bu sizin eksik. Daha sonra o eksiklikler tam ilaç olarak tamamlandıktan sonra yiyecek olarak onları orada stabil tutmaya çalışacaksınız. Yani şuna benziyor. Biz her gün limon yiyip C vitamini ihtiyacını tamam. Tabii ki karşılayabilirsin ama o aşağı düştüyse doğru olan doktora gidersin. C vitamini ile ilgili gerekli ilaçlarını alırsın. Daha sonra da C vitamini kökenli meyveler, sebzeler neyse gıda rejiminde onları da kullanırsın. 3 ay, 6 ay, bir sene neyse. Daha sonra üst tarafta tutarsın. Yani ilaçlarla, tıbbi ilaçlarla tedavinizi doldurursunuz. Ondan sonra onu o seviyede tutmak için de gıda rejimini kullanırsınız. Bu doğru olan karar. Veya aynı anda hem gıda rejiminizi kullanırsınız, hem bitkisel olarak bu konuyla ilgili yiyecektir vesairedir, bitkidir. Onu kullanırsınız. Kan temizlendiği için otomatikman vücudun tamamı da temizlenir. Bunu en güzel işte birçok işte yüksek mevkileri gidip kalındığında çam ormanları falan veya kestane, meşe ormanlarının içerisinde kalındığı zaman yüksek oksijenden dolayı insanın cildi pırıl pırıl parlamaya başlar. Neden? Çünkü oksijen vücuttaki tüm kötü huylu hücreleri, bakterileri, virüsleri, mantarları yok eder. Yok etmek için etkin bir roldür. Yani yüksek rakımlar. Onun için yurt dışına çıktığımda ben 135 yaş, 120 gibi çok güzel. Kendi annem zaten 92 küsur yaşında.
Maşallah.
Yani Allah nazardan saklasın. Tüm zaten çınarın gölgesi çınar yıkıldığında anlaşılır. O yüzden dolayı bir ülkenin en değerli şeyi yaşlılarıdır. O ülkede yaşlılar 100 ve küsürü geçiyorsa o ülke bence değerli bir ülkedir diye düşünüyorum. O yüzden dolayı ne yapmak lazım? Sağlıklı yaşam formlarını iyi dikkat dinlemek lazım. Bazıları der ben doktoruna gideceksin. Bu konuşma konusu bile değil. Bu konuşulacak bir konu değil. Tıbbi tedavini harfiyen riayet edeceksin. Akabinde destek alacaksın. Yemeğindir. Öyle başka şey mevsiminde pazara git. Pazarda ne varsa sana yeter. Özel bir şeye ihtiyacın yok.
Evet.
Yani 50 yıl önce özel bir şey mi almayıp gidiyordu? Yiyebilirsin bak. O damak tadıdır. Nefistir. Yani nefsin çeker yersin. O başka bir şey. Ama sağlıklı yaşamak için pazar bize yeterli.
Yeter.
Mevsimde ne varsa onu yeter zaten.
Çok doğru. Evet hocam, maalesef ki ülkemiz Vatanımız, vatandaşlarımız, bizler çok büyük bir travma içerisindeyiz. 6 Şubat itibariyle çok büyük bir depremle sarsıldık. Aslında 10 il değil, bütün ülke sarsıldı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve yanılmıyorsam sizin 17 Ağustos 1999 depremiyle de ilgili travmalarınız var.
Evet. Evet, Yalovalıyım yani sonuç itibariyle ailemiz, akıllarımız. Ben o sırada Yalova'da, deprem esnasında Yalova'da değildim, Bursa'daydım ama ben bir gün sonra geldim eve, köye geldim işte. Kapının önü, yani biz bütün herkes yerlerde, yeğenlerim hepsi şey, yani bahçede yatıyorlar çocuk. Yani o travmayı yaşadık. Şimdi böyle daha ağır bir şey yaşadık. Allah ülkemizin, devletimizin yar ve yardımcısı olsun. Kolay bir şey değil. İnsanlar, güzel şehidimiz var. İnsanlara da, devlete de. Ama tabii birlik beraberlik zamanı tam şimdi. Yani eğer biz iyi bir insansak, iyi ahlaklı insansak o zaman devletimizin yanında olup bunu en basit şekilde, en az hasarlı atlatmaya çalışacağız ki öyle oluyor şu anda da. Tabii ki birçok şeyler olacaktır. Onlar herkes kendinden sorumlu. Herkesin kendi meselesi. Rabbim en kısa sürede hastalarımıza şifa deva olur inşallah. Bütün hastaneler, bütün şeyler dört kolla zaten çarpışıyor. Devletin tüm kademeleri mücadele ediyor. İnşallah iyi olur her şey. Yani bu da bir sınav bize. Her şey bir sınav. Bugün varız. Bizim bana yarın olmayacağının bir garantisi yok ki. Yani yarın sabahleyin bana ne olacak bilmiyoruz. Biz de İstanbul'da yaşıyoruz şu anda. Sonuçta zor bir yer. Birçok şey söylüyor herkes. Allah tedirgin miyiz? Tabii tedirginiz yani. Ama üstesinden gelmek için birçok formlar düşünmeye başlıyorsun hemen. Hızlı bir şekilde değişiklik yapmak gibi. Yani ne diyeyim yani sözün bittiği yer ne söylesek boş. Çünkü ateş düştüğü yeri yakıyor sadece.
Gerek.
Geri, yani biz konuşuruz akşama kadar da konuşsak boş konuşmuş oluruz. Çünkü insanların canı yandı, malı, mülkü, sağlığı, canı gitti. Binlerce insanın. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olur inşallah. Hepsi şehit zaten. Söylemeye gerek yok.
İnşallah.
Yardımcısı olsun ülkemizin, ne diyelim.
Amin. Hocam bundan bahsederken birçok mail arka arkaya gelmeye başladı. Deprem bölgesinden şu an göç halinde olan birçok aileden de sizden danışmanlık alanlar varmış. Size çok çok teşekkür ediyorlar. Tek tek isim vermeyeceğim hocam çünkü rahatsız oluyorsunuz siz bu tür şeylerden.
Evet.
Tüm Sağlık ihtiyaçlarını daha öncesinde yapmış olduğunuz sağlık ihtiyaçlarını hiçbir bedel almıyormuşsunuz ki kimisine de bedelleri bile geri göndermişsiniz. Şu an 17 tane mailim var. Bu konuda size çok ama çok teşekkür ediyorlar.
Bugün sana, yarın bana. Yarın sabah çıkacağımızın hiçbirinin garantisi yok. Yarın şu anda bu ülkenin birlik beraberlik zamanı. Devletimize sımsıkı sarılıp sımsıkı sarılmak zorundayız. Çünkü burada yaşıyoruz. Başka bir yerimiz yok. Gidecek bir yerimiz yok bizim. Gitmeyi de düşünmüyoruz zaten. O yüzden dolayı herkes birbirine yardım etmeye ediyor da zaten. Allah var yukarıda. Çok güzel. Bütün iller tek vücut oldu. İnşallah herkes karınca karınca, yani elinden geldiği kadar gücü nispetinde yardım etmeye çalışıyor. İnşallah bu yarayı da atlatacağız. Bu yaramızı da saracağız. İnşallah daha dikkatli oluruz. Öyle diyelim yani. Evet. Çok söz ne diyeyim, söylenecek bir şey yok çünkü zor bir süreç.
Çok zor bir süreç ama sizin yerinize zaten söyleyenler var. Az önce 17 maildi, şu an 22'ye yükseldi. Sizi şu anda takip ediyorlar ve destekleriniz için de çok çok teşekkür ediyorlar. Biz de programımızın sonuna geldik. Katılımınız için böylesine acılı bir günde ve birebir her konuyla yakından ilgilenirken davetimizi kırmadınız.
Estağfurullah, ne demek Sema Hanım.
Burada oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ben sizden bir söz almak istiyorum.
Tabii <laughs> yapabileceğim şeyse mutlaka yaparım.
Bence yapabileceğiniz bir şey. Çünkü buna ihtiyacımız var. Sizin bünyemizde bizleri bilgilendirecek, tüm vatandaşları bilgilendirebilecek, bitkilerle nasıl yaşayabiliriz? Bitkiler bizim ne işimize yarar? Bitkiler bize nasıl hizmet eder? Bunları tüm bilgi birikiminizle anlatır mısınız bize? Bir program yapar mıyız sizinle?
Sema Hanım, sizin olduğunuz her yerde mutlaka oluruz. Ne demek yani, yeter ki bir nebze de olsa yani, ama bir kişi, ama 5 kişi, ama 10 kişi dinleyene ulaşabildiğimiz kadar yardımcı olabilirsem ne mutlu bana.
Sağ olun.
Yani bilemiyoruz geleceğin kimin ne olduğunu, kime ne faydamız olacağını, bu kişinin yarın bu devletin ne kademesinde olacak. İnşallah iyi yerlerde olur. Ya dedim ya, çok bu zor, zor süreçte sadece aklımdan geçen tek bir şey var, o da Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ben elimden ne geliyorsa gücüm yettiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. O da herkes kendisi bilir. Sağ gözün sol gözden haberi olmaması lazım bazı şeyler için. Ben her zaman için elimden ne geliyorsa zamanımın yettiği süreç içerisinde her zaman yanınızdayım tabii ki inşallah. Hayırlı olur inşallah.
Hayırlısı olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Rica ederim.
Öyleyse izleyicilerimize mutlak surette bir başka bölümde bu program ne zaman yayınlanacak, ismi ne olacak, nelerden bahsedeceğiz, bunları konuşuruz. Sonrasında da tabii ki Recep Dağıstanlı'yı takipte kalırız diyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olunuz.
Sizler de sağ olun. Sağ olun, var olun. Rabbim şu zor günlerde inşallah hepimize tekrar tekrar aynı şeyi söyleyeyim. Yar ve yardımcısı olsun. İnşallah atlatacağız. Böyle düşünüyorum.
İnşallah. Evet, Gündem Özel'in sonuna geldik. Tüm Kanal 34 izleyicilerine iyi günler diliyoruz ve her programımızı kapatmamızda acılarımız dinene kadar, ki dineceğini zannetmiyorum çok kolay, sabırlar diliyorum. Tüm vatandaşlarımıza sağlık diliyorum ve Yüce Rabbimden de bir daha böyle acıları yaşatmamasını diliyorum.
Amin, amin. İnşallah, inşallah, amin.
Sağ olunuz. Hoşça kalın.